Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bilgisayarda işimizi kolaylaştıracak küçük bir pratik uygulamadan bahsedeceğim. Zamanlayıcı kendimiz yapacağız bunu. Program olarak kısa yol oluşturacağız. Ne işimize yarar? Gece bilgisayarda indirme, film veya müzik dinlerken sabaha kadar bilgisayarın açık kalmasını istemiyorsak bu zamanlayıcıyı kurup otomatik olarak 1, 2, 3 saat istediğimiz saat dilimini ayarlayıp kapatmasını sağlayacak bir program düzenleyeceğiz. Size gelin bundan bahsedelim şimdi. Size bugün bilgisayarda PC kapatma komutunu ve bunun uygulamasını anlatacağım. Nasıl olacağını, kısa yol oluşturmasını anlatacağım. Bu ne işimize yarar? Örnek vereyim, laptopumuzdan veya bilgisayarımızdan gece bilgisayarı açtık, müzik veya film izliyoruz. İşte uyuyup kalabiliyoruz veya bir dosya indirme yapıyoruz. Bunun zamanında kapanmasını istiyorsak, bilgisayarın gece sabaha kadar açık kalmasını istemiyorsak bunu yaparsak güzel olur. Bunun için ne yapıyoruz? Bilgisayarın şu yanındaki arama çubuğuna cmd komutunu yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Şu şekilde ekran geliyor. Şunu küçültelim. Alalım. Şunların aynılarını açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan alıp kendinize bir tane metin dosyası alıp kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Ben kendim bu şekilde bir 2 saat, 1 saat, 3 saatlik zamanlamalar yaptım. Bu şekilde süreleri var ve komutları anlatayım ben hangisinin ne işe yaradığını. S komutu, shutdown komutu kapatma anlamına geliyor. F komutu arka planda çalışan uygulamaları dahi olsa zorunlu kapatma. Bu da ne oluyor? Windows'un kendisinin çalışan uygulamaları oluyor. Bu komutu girmezsek bilgisayarı kapatmayı biliyor. Ama bu komutu girersek onlar durdurmayı engellese bile onları iptal edip yok sayıp zorunlu olarak kapatabiliyor bilgisayarı. T komutu zaman anlamına geliyor. Süre time olarak ben bu şekilde süre belirledim. A komutu zamanlayıcıyı kurduk, örnek vereyim ama yarım saat sonra ve bir saat sonra bunu iptal etmek istiyoruz. Bu da A komutu iptal anlamına geliyor. Şimdi size bunu nasıl yapacağını göstereyim. İlk önce CMD yerine başlat arama çubuğuna yazıyoruz dedik CMD olarak bu siyah ekran geliyor. Bunu alıyoruz arkadaşlar. İster yazarak ben kopyala yapacağım. Klavyeden Ctrl C yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Ctrl V yapıyoruz. Geldi. Enter'a bastık. Bakın, oturumu kapatmak üzere Windows 120 dakika içinde kapatılacak diye uyarı geldi. Yani 2 saat sonra kapatılacak. Peki biz bunu iptal etmek istiyoruz. Nasıl yapacağız? Komut alıyoruz. Yine klavyeden Ctrl C işlemi yapıyoruz. Açtık. Ctrl V. Enter'a bastık. Oturum kapatma iptal edildi. Zamanlama kapatma iptal edildi diye bize uyarı verdi Windows. Bu şekilde arkadaşlar. Ve de ben kendim şu şekilde kısa yollar yaptım. Bunun kısa yolların yapımını anlatayım size. Evet arkadaşlar, şimdi size bunun kısa yolu nasıl yapılır onu anlatayım. Çok basit. Masa üstünde boş alanda mouse sağ tıklıyoruz. Yeni diyoruz. Burada kısa yol. Bunu tıklıyoruz.
Bu şekilde bir pencere geliyor. Buradan istediğimiz saat dilimini alıyoruz. Kendiniz de bir saat dilimi oluşturabilirsiniz. Biz şimdilik şuradan bir saatlik zaman dilimini alalım. Klavyeden Ctrl C veya üzerine sağ tıklayıp kopyala da diyebiliriz. Buraya yapıştır da yapabiliriz. Veya klavyeden Ctrl V komutuyla yapıyoruz. İleri diyoruz. Buna bir kısa yola isim gir diyor. Biz ne yazalım? PC kapatma 1 saat diye yazalım. 1 saat. Bu şekilde ileri dedik. Bakın oluşturduk şimdi. Şimdi buna bir simge atayalım. Görsellik oluşturalım. Gene üzeri seçiliyken bunun üzerindeyken sağ tıklıyoruz. Mouse'la özellikler, simge değiştir yeri var. Buraya tamam diyoruz. Burada bir sürü simge var arkadaşlar. Buradan istediğimizi yapabiliyoruz. Ben şunu seçtim. Tamam dedim. En son çıkarken uygula diyoruz. Tamam deyip çıkıyoruz. Bakın oluştu. Gördüğünüz gibi PC kapatma. Bu şekilde kısa yollar da yapabilirsiniz. Bunu tıklayalım şimdi. Bakın Windows 60 dakika içinde kapalacak diye uyarı verdi. Şimdi bunun iptalini nasıl yaparız? Onunla ilgili hemen bir tane yapalım. Yine tekrardan masa üstüne sağ tıklıyoruz. Yeni kısa yol. Gelen pencere geldi. Bu shutdown A komutunu alıyoruz. Klavyeden Ctrl C, sağ tıkla yapıştır veya Ctrl V ileri diyoruz. Buna isim girelim şimdi arkadaşlar. PC kapatma iptal diyelim. Bu şekilde. Bakın oluştu. Gördüğünüz gibi. Buna bir isim girelim. Üzerine sağ tıklıyoruz. Mouse'la özellikler, altta yine simge değiştir. Enter OK diyoruz. Ve buradan istediğimiz simgeyi seçiyoruz arkadaşlar. Yine bunu seçeyim ben. Gördüğünüz gibi uygula. Tamam. Bakın oluştu. Bunun gibi kendinize oluşturabilirsiniz kısa yollar. Tıklayalım. Bakın oturum kapatma iptal edildi. Bizim en son yaptığımız bir saatlik zamanlayıcı iptal etmiş oldu. Bu şekilde kendinize kısa yollar oluşturabilirsiniz. Zamanlayıcılar yapabilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.